Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Altınordu ilçesinde bulunan Ulu Cami'nin zemin katında hayata geçirdiği kütüphane projesi tamamlanarak kullanıma açıldı. Kitapların raflardaki yerini aldığı kütüphane, modern kullanım alanları ile çocukların ve gençlerin yanı sıra yetişkinlerin de kullandığı çok yönlü bir yaşam alanı haline geldi. Günün büyük bir kısmını Ordu Büyükşehir Belediyesi Ulu Cami Halk Kütüphanesi'nde geçiren gençler de kütüphane hakkında duygu ve düşüncelerini dile getirdiler.
Merhabalar, ismim Kübra Şahin, e, psikolojik danışmanım. Günümün çoğu burada e, geçiyor. Özellikle belediyemize çok teşekkür ederim. Böyle modern ve güzel bir alan bize oluşturduğu için. Yapılan hizmetlerden gayet memnunuz. Gerek e, çay saatlerimizi gerek e, öğlende verilen çorba hizmeti bizim için çok güzel. Aynı zamanda çalışanlardan da çok memnunuz. E, böyle bir hizmet olduğu için çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Büşra Patlar. Burada yeniden üniversite sınavına hazırlanıyorum. Ortamı gayet beğeniyoruz. Güzel bir yer, yapılmış samimi bir yer. Burada hem ders çalışıyoruz hem sosyalleşebiliyoruz. Güzel, teşekkür ederiz herkese.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
E, ismim Sami Özcan Akti. E, Orduluyum. Burada e, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu Millet Kıraathanesi'nde e, çalışma yapmaktayım. Burası e, Ordu Büyükşehir Belediye'miz tarafından kurulan e, güzide, estetik e, imkanlarla dolu e, çok hoş bir ortam. E, bütün Orduluları buraya e, bekliyoruz. Gençleri özellikle e, burada görmekten e, mutluluk duyarız. Çünkü e, burası kitap okuma için, e, bireysel çalışmak için, e, internet ve e, kafeterya imkanlarıyla çok güzel donatılmış e, imkanlarla dolu. Gerçekten belediyemizin bu imkanları bize sağlaması çok mutluluk verici. Bu açıdan e, Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne, e, çalışma ekibine ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyoruz. E, düşünen, üreten, yarışan Ordu sloganını hakkıyla verdiğini düşünüyorum.